Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Yeni bir oyunun demosuyla karşınızdayım. Steam'in e, Next Fest ya da Demo Festivali'yle yeni bir oyun deneyeceğiz. Efendim oyunumuzun ismi Peripeteia diye bir oyun. Oyunun başında şöyle bir uyarı verdi. Bu e, büyüklere yönelik bazı içerikler olduğu, yaşı ufak arkadaşların bu videoyu ya da bu oyunu oynamaması gerektiğine dair bir bilgi verdi. Şimdi şey çok ilginç tabii. Ee, bir oyun yapıyorsunuz. Oyun yani sonuçta çocuklara yönelik olacak. Nedir yani bu büyüklere yönelik muhabbeti? İlginçmiş. Neyse bir demosuna bakalım. Olmadı hatta hiç yayınlamayabiliriz. Eğer çok tuhaf bir şey varsa efendim oyunumuzda. Ops. Heh, oyunumuz başladı. Umarım çok böyle tuhaf, rahatsız edici bir şey yoktur. Oyun başladı. Oo, oyun çok fena kasıyor. Hemen Options'a girelim. Grafiklerden. Ee, full olmasın da yarım olsun. Evet. Oyunun görüntülerini birazcık düşürdüm. Nasıl bir yerdeyiz böyle? Tuhaf bir tuhaf bir mekanda başladık arkadaşlar. Sol taraftaki ibre bir garip. Sağdaki ibre bir garip. Kalifer petekleri bir tuhaf duruyor. Oyunda donma takımlar çok fazla. He, o zaman Options'a gelelim. Grafikler diyelim. Şu on olsun. İyice düşürelim. Her şeyi düşürüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha iyi gibi. Evet, şimdi daha iyi. Şimdi yukarı doğru çıkabiliyor muyuz? Tabii ki çıkabiliyoruz. Texture'ları bozmak zorunda kaldım. Arkadaşlar demo oyunları oynadığımız için bunu daha önce de söyledim. Demo oyunlarda e, optimizasyonla ilgili birçok sıkıntı olabilir. Ben dört K'da çok daha farklı oyunları oynadım, deneyimledim. En son Division'ı oynamıştım mesela. E, bu tip oyunları oynayabiliyorken, yani çok üst seviye, çok fazla grafiksel detay barındıran oyunları oynayabiliyorken bu oyunları oynayamamamın sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Ya oyunların optimizasyonla ilgili problemlerin olması. Şu kutu bir yerden tanıdık geliyor. Sanki böyle Counter Strike'da falan gördüğüm bir kutuya benziyor da Half-Life'da. Oyunda Half-Life bir vari bir oyuna benziyor. Tabii karşılaşacağımız şey ne olacak, ne ne değildir bilmiyoruz. Sadece şu an etrafta gezip e, birincilik kamera açısıyla F P S diyebileceğimiz bir oyunla karşı karşıyayız. Çevrede şu an herhangi bir düşman gözükmüyor. Herhangi bir gidebileceğimiz yer de gözükmüyor. Şu boruların üzerinden gidecek bir yer var mı diye bakıyorum. O da yok gibi. Hmm.
Bakalım ne çıkacak karşımıza. Buradan mı gideceğiz acaba? Tam olarak ne ne değildir o da pek belli değil. Tamam, burası bir e, şey, geri dönüşüm merkezi gibi bir yer belli ki. Tanklar falan var. Burada savaş olmuş. Şuradan mı gideceğiz acaba? Şu an gidebileceğimiz her yere gidiyorum ama karşıma herhangi bir şey çıkmıyor. Texture'ları boz dediğimde bu kadar bozması da bir ilginç tabii. Yani düşük ayarlar aldığınızda da bu kadar, bakar mısın texture'a? <laughs> Bu kadar bozmaya da gerek yoktu ya sanki. Yani siz bilirsiniz de. Nereden gideceğimizi bulamadım. Allah Allah, çok ilginç. Arkadaşlar oyunu bin seksen p'ye getireceğim. Bakalım o şekilde de görüşümüzde takılma kasılma olacak mı? Bir de öyle deneyelim. Hani bir de öyle bir deneyimleyelim. Şu an dört K'daydık. Düşürelim. Texture'ları arttıralım. Bakalım görüşümüzde falan nasıl değişiklikler olacak. Bir de onu denemek istiyorum. Sevgili dostlar, şimdi görüntü ayarlarını yükseğe çektim ama bin seksen p'de oynamaya çalışacağım. Bakalım oynanacak mı? Herhangi bir donma takılma var mı diye bakıyorum. Ha, buralarda bak bunlar gözükebiliyor şu an. Demek ki bunları gözükmesi için şurada bir kaset var. Şurada bir şey daha var. Ne bu? Sevgili dostlar, eğer epilepsi ya da benzeri bir hastalığınız varsa, yaşınız küçükse lütfen videoyu izlemeyin. Çünkü videonun başında yetişkinlere yönelik birçok sıkıntılı içerik olduğu ve bu tip kasılmalar, donmalar vesaire patlamalar, ışık patlamalar olacağı yönünde bilgi verdi oyun bana. Bunları karşılaşmamanız için, rahatsız edici görüntüler ol- olduğu için izlememenizi tavsiye ediyorum. Ha diyeceksiniz ki böyle bir oyunda ne kadar rahatsız edici şey olabilir? Ben de bilmiyorum. Olacağını da zannetmiyorum ama böyle bir uyarı verdiği için benim de size böyle bir uyarı yapmam gerekiyor. Şimdi oyunun kalitesini en yüksek seviyeye getirdim ama gördüğünüz gibi zincir, buraya bir zincir koymuşlar ama zinciri e, JPEG, P N G olarak da koymuşlar. P N G olarak koyunca tabii bu karanlık atmosferin tamamı yok oldu gitti şu an. Tamam mı? Etrafta e, leş bir doku koymuşsunuz sevgili oyun yapımcıları. Kim yaptı bilmiyorum. Belki Türk yapımcı yapmıştır, belki başka biri. Ama aşırı kötü duruyor. Herhangi bir silahımız yok. Ah, bir dakika. Ne oldu lan? Bu muyuz biz? Tövbe estağfurullah. Keşke hiç üçüncü kamera açısına geçmeseymişiz. Şimdi texture'ı ne kadar yükseltirsek yükseltelim dokuları. Dokuların görüntü, yani doku texture değişti ama üç D modellemeler değişmedi ne yazık ki. Bakın şöyle göstereyim Options'tan grafik. Birçok şeyi en yüksek seviyeye çektim. Buna rağmen Hala oldukça kötü gözüküyor oyun. Sanki bin dokuz yüz doksanlarda iki binlerde yapılmış bir oyunla karşı karşıya gibiyiz arkadaşlar. Yani şu an tekstürü yükseltmemin neredeyse hiçbir esprisi olmadı. Hmm. Sadece şunları görmemi sağlıyor. Buna basarsam kapı açılıyormuş. Sen bizim dostumuz değilsin, Tanrı yardımcın olsun falan dedi. Okey. İletişimde bu şekilde aşırı şey kuruyoruz. Neyse. Bitmiyor mu? Ne oluyor be? Uzatmadım. Yazıları hiç okuma gereği bile duymadım arkadaşlar. Zıplayışa bakar mısın? Ne bu ya? Ne, ne şimdi bu? Ne, ne anlatıyor bu şimdi bu oyun? Karakterlere bak. Bu düşmanmış. Ama düşmanla savaşamıyoruz. Ne? Rus şey gibi bir şey var burada. Merdivenleri tırmanırken şeye bak, grafiklerin bozulmasına bak. Burada bir çeşit elektrik tesisatı gibi bir şey var. Ne olduğunu tam anlayamıyorum. Koskoca borularla bir ekran vermişler buraya. Bu, bu, bu borularla niye bu ekranı verdiler? Ya arkadaşlar bu oyunları, bu tip görüntüleri yirmi yıl önce, otuz yıl önce falan oynuyorduk ya. Yapmayın Allah aşkına. Yani şöyle oyun mu yapılır günümüz dünyasında? Yani ne bileyim. Belki de bu oyun, böyle oyunları sevenler de vardır ama burası belki birazcık insanı ilgisini çekebilir. O bile kötü ya. Aşırı kötü. Yani sanki abi sanki ilk Unreal falan, ilk Half-Life, Half-Life bile değil. Half-Life'ın şeyini oynuyoruz. Deneme versiyonunu oynuyormuşuz gibi bir şey yani. Bu ne bu? Şimdi kutularla etkileşime geçebilir miyiz diyoruz. F'e basıyoruz. Ha, kutuyu, kutuyu tutabiliyormuşuz. Tuttum.
Abi aşırı kötü bir oyunmuş ya. Yani Türkler mi yaptı, kim yaptı bilmiyorum ama yani ne bu Allah seversen ya. Ne bunlar? Kütük kütük şeyler. Allah aşkına böyle bir şey mi kaldı artık? Raf mı kaldı? doksanlı yıllarda mıyız? Böyle bir kapım var. Abi aşırı rahatsız oldum oyundan. Yani rahatsız olmamın sebebi atmosferde falan değil. Yani oyunun sanki böyle birileri bin dokuz yüz doksanda unutmuşlar birilerini. Yani bu çağa gelememiş. O sıra orada bir oyun yapmışlar. Bugün günümüz dünyasında uyanmışlar. Ya dur ya, benim eski bilgisayarda bir oyun vardı. Şimdi açayım da size onu göstereyim de, demeleri gibi bir şey yani. Aşırı e, tuhaf, aşırı kötü. Ne anlatmak istediği de belli değil. Bunlar ne? Neden böyle bir ortam var? Bu kim? Saçma, garip, tuhaf bir atmosferi var yani. İnanılmaz. Neyse. Daha fazla bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size e, böyle bir oyunu en azından göstererek biraz zamanınızı kurtardım diye düşünüyorum. E, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğim ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.